Her şey bir başka güzel oluyor. İşte yürüyüş alanları olsun ya da işte
Benim için de güzel olmuş.
bence Adalet Akademisi'ndeyseniz e, sosyal tesislerinden uzaklaşmamak lazım. Ya yok öyle.
Bence eski dönemdeki Aynen değil diye duyumlarımız bizim de var.
O kadar değil.
Sonuçta hepiniz aynı insansınız. Yani. Da böyle öğrencilik yıllarına götürüyormuş gibi insan öyle bir özlem çekiyor yani mesleğe yaklaştıkça o ciddi. Bize de o şekilde e, söylendi, anlayışla yaklaşıldı. Çok stajyerlerimiz o şekilde.
İnternet çekmiyormuş galiba. Falan diyorlar.
Ay yok artık, çok önemli. Askerlik kadar da değildir şimdi.
Kurtlar iniyormuş.
Olabilir daha.
on beş Ocak'ta.
on beş gün sonra. Kışı orada yaşayacaksınız. Bence çok romantik bir kış olur yani. Harika.
Evet, kış gerçekten çok güzel güzel oluyor.
Güzel Adalet Akademisi'nin kışı kesinlikle. Bugün e, Erciyes Üniversitesi'nin ev sahipliğinde ORAKAF yirmi üç e, programları kapsamında e, deprem bölgeleri de dahil on dokuz üniversitenin katılımıyla bir program icra ediliyor. Bir, şu an fuar alanındayız. E, bugün buradaki hedef kitlemiz e, üniversite talebelerinden e, mürekkep. Çoğunlukla da hukuk fakültesinden mezun e, olacak olan ve gelecek kaygısı taşıyan kıymetli öğrencilerimizle bir araya geleceğiz. E, kendilerine ulaşmak istediğimiz e, konu E, hukukta kariyer imkanlarının ne olduğu ya da gelecekte ne olabileceklerine dair geleceklerini şekillendirmeleri noktasında rehberlik ve mentörlük görevi üstleneceğiz. Ve içeride yine e, bana eşlik edecek olan e, iki e, hakim meslektaşım ve bir cumhuriyet savcısı ve bir hakim adayı olan meslektaşlarımızla beraber bu şekilde sunum icra edeceğiz. Mesleğimde hayal ettiğim yerdeyim. Kadın olmam e, belli açıdan zorluklar getiriyor olsa bile adaletin hakim olduğu tüm kamu kurumlarında herkes e, zaten hiçbir problem iletmezler. Yine görev yaptığım Cumhuriyet Başsavcılığımız ya da Adalet Bakanlığımız bünyesinde de adaletin hakim olduğu çalışma koşulları içerisinde görev yapmaktayım. Yine kadın olduğumuz için bir takım pozitif ayrımcılıklarla e, mesleğimizi ifa etmekteyiz. Yani bu gebelik olur, süt izni olur gibi. Evet, Cumhuriyet Savcılığı mesleği bir kadın için e, biraz alışılmışın dışında bir e, meslek olsa da toplumsal kalıplarımızı bu noktada kırmamız gerektiğini, inandığımız, istediğimiz ve hayal ettiğimiz her şeyi yapabileceğimizi, e, bu nedenle cinsiyet temelli ayrımcılık karşısında net bir duruş sergilenmesi adına kadınlarımız istediği her şeyi yapabilir çağrısında bulunmak istiyorum ve kadınlarımıza da bu çağrımızın güç vermesini ve kendilerini güven içerisinde hissetmelerini arzu ediyorum.